Merhaba. Orta gelişmişlikteki bir müşteri takip programı optik esnaflar için hazırlanmış ama başka esnaf grupları için de geliştirilip değiştirilmeye müsait bir takip sistemi. Ana sayfa ilk açılışta sizi karşılıyor. Buradan müşteri bilgileri, müşterinin gözlük bilgileri, yine işletmenin gelir ve giderlerinin tutulduğu taksit sayısına kadar tüm veri girişinin yapıldığı ana ekran. Buraya gerekli veriler girildikten sonra kaydet butonuyla kayıt yapılmaktadır. Bazı veriler veri doğrulamayla buraya çoktan seçmeli olarak yazılabilmektedir. Gelir türü, gider türü, banka isimleri ya da gözlük markası, gözlük, cam türü ve benzeri işlemler geliştirici sayfasından isteğe bağlı olarak eklenerek ya da değiştirilerek yapılabilmektedir. Temizleme veri girildikten sonra giriş yapılan alanın temizlenmesini sağlar. Kaydedildikten sonra bilgiler bir başka sayfaya veri tabanı olarak saklanır. Hepsi buraya kaydedilir. Tüm kayıt yaptığınız veriler burada saklanır. Sayfada güncellemeyi bu butonla yapabilirsiniz. Ana sayfaya tekrar döndüğünüzde taksitleri takip ettiğiniz bir taksit tablosu. Bu da güncellenebilir. Taksitlerin bitme durumu, kalan taksit sayısı da otomatikmen hesaplanmaktadır. Yine özet bir sayfa aracılığıyla tüm veri tabanına kaydedilen bilgilerin bankalara göre gelir, gider, isme göre gelir gider takibi, yine müşteri takibi, yıla, aya, haftaya, güne göre gün sonları görebilme, gelir gider takip edebilme, tüm veri tabanındaki bilgilerin özetlenmiş hali, bankalara göre özetlenmiş gelir giderler ve yine iki tane tablo şeklinde bankalara gelir gider türlerine göre gelirlerin dağılımını buradan görebilmekteyiz. Yine güncelleme yaparak ana sayfa üzerinden yeni veri eklendiğinde bu dashboard sayfasının da otomatikmen güncellenmesi sağlanmaktadır. Burada istediğiniz kritere göre gün sonu, ay sonu hesaplanabilmektedir, gösterilebilmektedir. Burada bir arama butonuyla tarihe, isme, bankaya göre arama yaptırabilirsiniz. Mesela 1 Haziran tarihli kayıtları bulmak istediğinizde 1 Haziran'da gelen kayıtlar buraya gelebilmekte. Aynı şekilde isme göre de arama yaptırabilmektesiniz. Buraya yazdığınız isme ait tüm kayıtlar buraya listelenecektir. Bu kayıttan bir tane olduğu için bir tane geldi. Buradan da geçmişe yönelik veri tabanındaki bilgiyi çağırıp veri tabanındaki bilginin tüm detaylarını görebilirsiniz. Alanı temizledikten sonra ana sayfaya dönüyoruz. Bu şekilde veri girişi sağlayabildiğiniz, verileri veri tabanına depolayabildiğiniz bir ana sayfa, taksitleri izlediğiniz bir sayfa, tüm özetleri gördüğünüz bir dashboard sayfası ve veri girişinde size kolaylık sağlayan bir geliştirici sayfasıyla basit bir müşteri takip sistemini kullanabilirsiniz.